Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomasını yok olduğunu, hakkında birçok dedikodu olduğunu, hatta sahte olduğunu ileri sürenler var. Tüm belge ve bilgilerle başsavcılığa sunduk. Tayyip Erdoğan'ın diplomasının olmadığını iddia etmektedir, ileri sürmektedir. Sizinle paylaşmak istiyorum. Yine çok önemli bir bilgi, belge, kurum ve kişi paylaşacağız şimdi. Dilekçemizde belirttiğimiz üzere İstanbul 15. Noteri de bir belge sahteciliği tespit etmiştir. Şimdi dilekçemizde tüm bu kişileri biz savcılığa bildirdik.
Değerli basın emekçileri, son günlerde malumunuz olduğu üzere turbun büyüğü olarak adlandırılan bir diploma meselesi gündemimizdedir. Ekrem İmamoğlu'nun diploması üzerinden yaratılan tartışma neticesinde biz burada bugün bir suç duyurusunda bulunduk. Diyoruz ki 37 başvurumuza cevap vermeyenler, Tayyip Erdoğan'ın diplomasını ortaya çıkarmayanlar bir sahtecilik üzerinden, sözde sahtecilik iddiası üzerinden Ekrem İmamoğlu'na bir diploma baskısı yapmaktadır. Biz diyoruz ki turpun büyüğü Tayyip Erdoğan'ın diplomasıdır, olmayan diplomasıdır. Erdoğan'ın diploması nerede? Konuyla ilgili basın açıklamamızı Halkın Kurtuluş Partisi Genel Sekreteri Avukat Ali Serdar Çıngı gerçekleştirecektir. Sözü kendisine veriyorum.
Saygıdeğer halkımız ve değerli basın emekçileri, Halkın Kurtuluş Partisi olarak bugün Cumhuriyet Savcılığına bir dilekçe, suç duyurusu dilekçesi verdik. Konu diploma. Bildiğiniz gibi ülkemizin son günlerdeki gündeminde en üst sıralarda yer alıyor diploma konusu. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının geçersiz olduğu iddiaları üzerine Cumhuriyet Savcılığı soruşturma başlatmıştır. Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı bu soruşturma devam etmektedir. İddiaların geçerli olup olmadığı soruşturma sonunda belli olacaktır. Şimdi madem ki diploma konusu soruşturuluyor Cumhuriyet Savcılığı tarafından, o zaman başka bir diploma da soruşturulmak zorunda değil midir diye ve hatta Cumhuriyet Savcılığına verdiğimiz dilekçede artık Recep Tayyip Erdoğan'ın da diplomasının soruşturulması zorunlu hale gelmiştir demekteyiz. Değerli basın emekçileri, diploma neden önemli? Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomasının soruşturulma talebimiz neden önemlidir? Çünkü tam 10 yıldır Halkın Kurtuluş Partisi bu diplomanın gerçeğini açığa çıkarmak için gerekli çalışmaları yapmakta, tüm kurumlara, tüm yargı organlarına başvurmaktadır. Ayrıca şimdi belirteceğiz ki dilekçemizde uzun uzun belirttik ki Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomasını yok olduğunu, hakkında birçok dedikodu olduğunu, hatta sahte olduğunu ileri sürenler var.
Bunları sizlere tek tek kısaca açıklayacağız. Uzun şekilde dilekçemizde, suç duyurusu dilekçemizde bunları tüm belge ve bilgilerle başsavcılığa sunduk. Şimdi dilekçemizi özetlediğimizde hangi bilgi, belge ve kurumlar Tayyip Erdoğan'ın diplomasının olmadığını iddia etmektedir, ileri sürmektedir? Sizinle paylaşmak istiyorum. 1. 2014 yılında MHP Grup Başkan Vekili olan Profesör Yusuf Halaçoğlu ilk bu diplomanın sahteliği konusunu gündem etmiş ve bu konuda araştırmalarını basınla, kamuoyuyla paylaşmıştır. Orada kendi izlediği yolu, elde ettiği belgeleri açıklamıştır. Dediğim gibi dilekçemizde bunlar belgelerle, kanıtlarla yer almaktadır. İkinci olarak yine ilgi çekici bir isimden söz edeceğim. AKP eski milletvekili Metin Külünk. O da demektedir ki kısaca peygamberlerin de mi diploması vardı? İlla yönetici olmak için diploma gerekmez benzeri söylemleriyle aslında diplomanın olmadığını ikrar etmektedir. Yine çok önemli bir kurum ve çok önemli yöneticisi aynı iddiayı devam ettirmektedir. Yüksek Öğretim Kurumu Başkanı o dönem için Profesör Yusuf Ziya Özcan, yani bütün üniversitelerin, bütün rektörlerin, dekanların atamasını yapan tam yetkili, tek yetkili kurumun başkanı Yusuf Ziya Özcan profesör olarak açıklamıştır. Videoları, yazılı açıklamaları basında, sosyal medyada halen durmaktadır. Ben YÖK Başkanı olduğum zaman Marmara Üniversitesi'ndeki yetkili kişi arkadaşlarıma sordum diyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın diploması konusunda sürekli yayınlar yapılıyor diyor. Araştırılıp bunun tarafıma bildirilmesini istedim diyor. Ama Marmara Üniversitesi yetkilileri bana cevap olarak diploma bizde kayıtlı değil, böyle bir öğrencinin kaydı üniversitemizde yok diye cevap verdiler diyor Yusuf Ziya Özcan da. Yine çok önemli bir bilgi, belge, kurum ve kişi paylaşacağız şimdi. Dilekçemizde belirttiğimiz üzere Noterler Birliği'nin bir kararını paylaşıyorum. Değerli halkımız, değerli basın emekçileri, Noterler Birliği bildiğimiz gibi adalet camiasında çok önemli görevleri olan ve yaptığı tüm işlemlerin, aldığı kararların tartışması dahi olamaz. Kesin belge niteliğindedir, kesin kanıt niteliğindedir. Ancak aksi ispatlanana kadar geçerlidir Noterler Birliği'nin aldığı karar. Nedir bu karar? Noterler Birliği İstanbul 15. Noteri de bir belge sahteciliği tespit etmiştir. Nedir bu belgenin sahteliği? Recep Tayyip Erdoğan'ın Diplomasının aslını göstermeden dediğimiz gibi İstanbul 15. Noterliğinde bir fotokopi üzerinden aslı gibidir belgesi verilmiştir. Bu belgeyle Cumhurbaşkanlığı adaylığına talip olmuştur. Yüksek Seçim Kurulu'na bu fotokopi üzerinden alınan belge verilmiştir diye tespit yapmıştır Türkiye Noterler Birliği. Ve bu yapılan işlem yasa dışıdır, kanun dışıdır diyerek İstanbul 15. Noterliğine disiplin cezası vermiştir. Değerli basın emekçileri, işte böylesine çok önemli kişi ve kurumlar diploma konusunda bu iddiaları, sahtelik iddialarını, geçersizlik iddialarını ileri sürmektedirler. Anlattığımız gibi, kanıtladığımız gibi. Şimdi dilekçemizde tüm bu kişileri biz savcılığa bildirdik ve tanık olarak dinlenmesini talep ettik. Suç duyurusu dilekçemizde. Yani Profesör Yusuf Halaçoğlu'nu dediğimiz gibi şu andaki iktidar ortağı MHP'nin o zamanki genel başkan yardımcısı, grup başkan vekili olan Yusuf Halaçoğlu'nu, yine Ergun Poyraz'ı, Ergun Poyraz bildiğiniz gibi araştırmacı yazardır ve bu konuda kitap yazmıştır. Diplomasız adlı kitap şu anda kamuoyunda, basın evlerinde satılmaktadır. Yine Noterler Birliği'nden belgeyi istemesini talep ettik Cumhuriyet Başsavcılığında ve bütün bunları hepsini, belge örneklerini, diploma örneklerini, dilekçe örneklerini, hepsini, video örneklerini dilekçemiz ekinde sunduk. Biz bu dilekçemizi, suç duyurusu dilekçemizi anayasanın 36. maddesi, TCK'nın 128. maddesindeki dilekçe hakkını kullanarak verdik. Dilekçemizin, suç duyurusu dilekçemizin takipçisi olacağız sonuna kadar. Madem ki Büyükşehir Belediye Başkanı'nın diploması hakkında soruşturma yürütülmektedir. Bu kadar devlet tarafından kabul edilen geçerli organ, grup, kişilerin iddialarını da mutlaka araştırması gerekmektedir Cumhuriyet Savcılığı'nın. Onun için bu dilekçemizi izlemeye devam edeceğiz. Ummak istiyoruz ki, umuyoruz diyemiyoruz ne yazık ki. Ummak istiyoruz ki bu konuda da Cumhuriyet Savcılığımız gerekli soruşturmayı yapsın. Hepinize teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Değerli basın emekçileri, Halkın Kurtuluş Partisi Genel Sekreteri Avukat Ali Serdar Çıngı basın açıklamamızı gerçekleştirdi. Açıklamamız burada sona ermiştir. Diplomanın peşindeyiz.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.